Ya bu arada <laughs> dün şeye merak etmiştim. Merakımdan bu Luna'ya baktım. Siz yayında söyledikten sonra, bana anlattıktan sonra. <laughs> Ustam çok çok kötü. Peki bir şey soracağım. Şey ne zaman oldu peki? Hani böyle şey vardır ya. Kriptoda yatırım olanlar bunu bilebilir büyük ihtimalle. Hani birkaç faz vardır. Kriptoyu çok iyi takip edenin fark ettiği bir şey vardır. Değer vardır. Para şey Luna'nın olduğu para değeri vardır. Mesela 60 dolarda fark etti kriptoyu çok iyi takip edenler. Kriptoyu böyle az buz takip edenler 80'de fark etti. Ahmet dayı 100'de fark etti. O değerler kaç? Hani böyle şeyin az takip eden arkadaşından duyanın girdiği dolar kaç dolar? Kaçtan girdi? 100 civarı. 100 oğlum, 100 çok geç lan. Zaten 110 değil miydi maksimum? 80-70 değil mi? 80-70'tir büyük ihtimalle. Sabah bir yayıncı vardı. Buna 9 dolardan 5000 adet almış. Sabah uyandığında parası sıfırdı. Abi şu anda şey çok güzel. Yani dün ben baktığımda 0.01'di. Hani biz bunu konuşurken yok olmuş lan bu derken. Bugün merakımdan çıktığımda baktım 0.00001'di. Bu arada tam delist olmadı. Binance de çok çakal bu arada. Oğlum Binance çok akıllıca bir şey yapmış. Binance tam delist yapmadı arkadaşlar. Binance USDT'den delist yaptı. Ama Binance'in kendi USD şeyinde hala duruyor. Hala duruyor mesela o. Adamlar kendi BUSD'yi kullandırtırıyor. BUSD aldırttırıyor. Aylık düzenli olarak bunu alan yatırımcılar vardı. Yazık onlara. Müthiş müthiş. BUSD de mi delist oldu? Oo. Of çok iyi ya yani. Peki bunun yasal cezası olmayacak mı? Yo, niye olsun? Bir şeyin batması gibi bir şey oğlum bu. Battı tamamen. Batma sebebini ben de hala tam şey yapamadım. Yani ekonominin sikkolaşması, yani ben o batmayı tamamen tetikleyen ne peki? Hani Luna'nın tetikleyen şeyini. Şeyi biliyorum. Niye daha da sıçtığını biliyorum. Ama ilk tetikleyen şey ne? Saldırı yedi. Ne oldu? Ne saldırısı? Dış küçükler.
Yo, şey biliyorum. Ya USD şey biliyorum. O mesela bak UST düşerken Luna basıldı olayını biliyorum. Ama ondan dolayı çökmedi. USDT'nin yani ya zaten şey benim hala mantığıma yatmıyor. Stable coin diye bir şey olmasının mümkünatı olmaması lazım. Benim gözümde. Yani bu aynı şeyi bu arada USDT için de düşünüyorum. Ya her zaman düşündüm. Çünkü eğer sen bir şeyi birde tutmak istiyorsan ve bunu hani dolarla bire tutmak istiyorsan, para basıyorsan yokluktan havadan bir şey üretiyorsun sen. Ya olmayan, olmayan bir şey üretiyorsun. Bana USDT de hiçbir zaman mantıklı gelmedi. Tabii USDT daha çok kullanıldığı için diğerine göre daha stabil ama yani hiçbir zaman mantık yani Tether, evet işte yani Tether de aynı mantık özünde benim kafamda. Ya çünkü elinde sonunda fiziksel bir karşılığı yok. Ya çünkü havadan para basıyorsun. Ya hiçbir zaman bana mantıklı gelmemişti. Yani hiçbir zaman mantıklı gelmemişti. Ama hiç cortlayanı görmemiştim. İlk defa cortlayanı gördüm. Aa bak güzel olmuş. Bu salaklar parayı karşılık olarak dolar tutmak yerine BTC'de tutuyormuş. Organize bir grup USDT batıracak diye manipülasyon başlattı. Millet sattıkça elindeki karşılık olarak BTC'den düşmüştü yani. Rezerv olarak epey azaldı. Tek manipülasyona dayanamadılar. USDT karşılık olarak bankada dolar tutuyor. Bu yüzden daha stabil ama tüm... Evet ama işte dolar tutuyor ama tam birebir de değil. Çok iyi ya. Tether bildiğim kadarıyla Tether sayısı kadar dolar gösteriyor bankada rezerv olarak. Yo öyle ama tam değil. Çünkü arada basıyor. Hani bir dengesizlik olduğu zaman da cort diye böyle bir basıyor ustam. Geçmişte çok basmışları var. Bastıkları var yani. Belki şu anda yapmıyordur. Ama geçmişte yapıyordu. Ama yani abi çok üzüldüm. Yani Luna'ya yatırımı olana cidden açıkçası üzüldüm. Yalan yok, üzüldüm. Hayvan gibi üzüldüm. 200K kaybetti iş yerinden biri. Üf. Ben dediğim gibi hiç yani ben Luna'yı hiç duymamıştım ama ben dedim ben kriptoyu çok uzun zamandır takip etmiyorum. Hani ciddi ciddi çok uzun zamandır şey yapmıyordum, takip etmiyordum. Ne çok Lunacı varmış. Evet, Türkiye'nin yeni şeyiymiş galiba. Ben onu fark ettim. Türkiye'de çok Luna konuşuluyor. Türkiye'nin yeni abi Shiba olur mu? Shiba demiş, bir şey olur mu?
Bizim bir mal dün aldı gözümün önünde 55K aldı. Sabah 50 kuruş kaldı, ben uyuyacağım diyordu. <laughs> Sen en çok Goz NFT'de takip ettin herhalde. Yo, ondan daha çok daha önce bıraktım. Ben çok daha önce. Ben şey değilim arkadaşlar. Kripto şeyini yani takip ediyorum. Tabii ki teknolojik olarak takip ediyorum. Yazılım olarak benim ilgimi çekiyor ama day trading veya o tür şeyleri salalı çok oldu. Bırakma dedim de değmez. Değmez abi. Hani hiç hiç değmesine gerek yok yani. Yoruyor. Yani mental olarak, stres olarak yani halihazırda evet param var. Ben memnunum, mutluyum. Olmasam belki farklı yapardım ama yani onun stresini de kaldırabilecek şey de değilim. Yani çünkü 7/24 bakmak zorundasın abi. Ve 7/24'ten kastım yani sabahın 4'ünde de bakmak zorundasın. Ya zaten en güzeli ne biliyor musun? Yüksekten alıp düşükten satacaksın ustam. <laughs> Alacaksın 111 dolardayken bir penny iken satacaksın. Korpa. Halka yararlı olsun. <laughs> Üçümüzdeyiz, gücümüzdeyiz. Kafa rahat. Bir iki dakika başı bakan biliyorum. Tabii canım dedim ya, bakmak zorundasın zaten. Hani sinemaya gittin. Telefonda açık olmak zorunda. Şey yaptın. Yemek yiyorsun. Yanda açık olmak zorunda. Yani bakmak zorundasın her zaman. Yani çünkü nasıl oynadığına göre değişir. Bir de daily yapan var. Bir de long term yapan var da daily yapıyorsan böyle yapmak zorundasın. Türkiye'de herkes daily yapmaya çalıştığı için ama yorucu yine. Oynamak değil hocam, yatırmak. Oynamak abi, oynamak. Oynamak abi. Türkiye'de %95'in yaptığı şey oynamak. Yatırmak değil. Daily yapıyorsan hatta %100 oynuyorsun. Çünkü orada zar attın direkt yani. <laughs> Adı güzel ona basacaksın. <laughs> Ben NFT mantığını çözemedim. İnsanlar da çözemedi. Ya NFT'nin hala dediğim gibi NFT şu yüzden patladı. Şu an patladı dediğimde hani satın alımlar %80 düştü. Kimse şey yapmıyor. NFT'nin çakılmasının sebebi en büyük şeyi o. Utility'si yok. NFT'nin mesela, pardon, NFT, coinlerin bazılarının utility'leri var. NFT'nin hala bir utility'si yok. Hani tamamen ve tamamen şey olayı. Yani utility dediğim şey de bir boka yaraması. Yani gerçek dünyada bir işe yaraması veya gerçek dünyada olmasa bile dijital dünyada fiziksel bir ürüne bir dönüşebilmesi.
Ya bu ne yazık ki NFT'lerin %99.9'unda yok. Arkadaşlar Valorant Türkiye'nin şey yaptığını gördük. Retweetledim bile. Siz rahat olun. Geçen kez F1 direksiyon setiyle oynadım. Kolay oynamak derken daha kolaymış. Evet ya. Ben de. Ben insanların neden bu kadar güvensiz ortam olan coinlere yatırım yapmasını anlamıyorum. Hızlı para kazanıyorsun. Yani şöyle bir şey var. Sen Amazon'u bile, yani Amazon'un ilk böyle çöp olduğu zamanlarda yatırım yapsan şu anda bir coin'den çıkaracağın parayı çıkaramıyorsun. Çünkü coin'ler çok hızlı kazandırıyor. Ama çok hızlı da kaybettiriyor işte. Kendrick Lamar'ın yeni albümüne baktım. Banger. İnanılmaz iyi. Wow yani. Çok iyi bir albüm olmuş. Çok çok iyi bir albüm. Ya hele şey çok iyi bu arada. The Heart Part 5. Müthiş bir şarkı.